Evet, polis evinde kaplıcaya gireceğiz. Polis evinin güzel şifalı suyunu görmek için. Girmeden önce burada duşumuzu alacağız. Gördüğünüz gibi her şey, her yer pırıl pırıl, tertemiz. Duşumuzu aldık. Şimdi kaplıcaya gidiyoruz. Kaplıca alanında bulunuyoruz. Bugün bu kaplıca bana ait. Gördüğünüz gibi sadece ben varım bugün burada. Böyle krallar, padişahlar, işte sultanlar gibi bu kaplıcanın, bu havuzun bugün elimizden geldiği kadar tadını çıkartmaya çalışacağız. İnşallah şifa olur buranın suyu bize. Ayak ağrılarımı iyi geleceğini umut ediyorum. Evet, işte ağzında şifalı su akan aslanın yanındayız. Bu şifalı su benim ayaklarıma da şifa olacağını ümit ediyorum. Evet, şimdi artık çekimi bırakıp bu şifalı sudan şifalanmaya başlamanın zamanı geldi. Yalnız başıma bu koskocaman kaplıcanın tadını çıkarıyorum. İnşallah buradan bu ayak ağrılarıma, hatta baş ağrılarıma şifa alacağım gibi, şifa olacak gibi bir his var içimde. 110 santimmiş. Şu anda 110 santimlik bir derinlikteyim.